Son dakika, emekli ve memurlar dikkat. Torba yasa meclise geliyor, milyonların geliri artacak. Son dakika haberleri. Herkesi memnun edecek torba yasa geliyor. Meclis bayramdan sonra yoğun bir mesaiye başlayacak. En düşük memur maaşı tutarının yirmi iki bin T L'ye çıkarılması, emekli zammı, işverene verilecek destek gibi önemli konular gündemde olacak. Ardından kapsamı genişletilmiş ikinci bir torba yasa gelecek. Son dakika haberi. Kurban Bayramı sonrası emekli maaşı düzenlemesi ve memur maaşları için düğmeye basılacak. Torba yasa ile en düşük memur maaşı yirmi iki bin T L'ye çıkarılacak. Detaylar ve diğer düzenlemeler için ilerleyen günlerde daha fazla bilgi eklenecek. birinci. Torba yasada neler var? Birinci torba yasanın, Haziran ayı enflasyonunun açıklanmasının beklendiği beş Temmuz'dan sonra gelmesi bekleniyor. beş ila altı maddelik bu torbada, önce memurların maaşlarının yirmi iki bin liraya çıkarılması, ardından da beş Temmuz'da altı aylık enflasyon oranının belli olmasıyla emekliye ve memura verilecek refah payı ile ilgili bir düzenleme olacak. beş yüz T L'lik asgari ücret desteği olacak. S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin yedi bin beş yüz T L ve üzerinde alanlarına kademeli bir artış olacak. Emekli ve memur zammı düzenlemesi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, memur ve emekli maaşı zammı ile ilgili torba yasanın Temmuz ayında meclisten geçeceğini söyledi. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile işbirliği halinde çalıştıklarını anlatan Işıkhan, torba yasada paydaşları memnun edecek bir sonuca ulaşmayı hedeflediklerini söyledi. Asgari ücrette işveren desteği. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim beyanı olduğu için en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olarak torba yasa teklifinde yer alacağını ifade eden Işıkhan, zaten iki konu vardı. En düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olması ve emekli aylıklarında yapılacak iyileştirme, Cumhurbaşkanımızın seçim beyanı olduğu için biz bunu torba yasada sunacağız. Meclis tarafından kısa sürede geçmesini sağlayacağız. Meclis tatile girmeden Temmuz ayında Allah nasip ederse çıkarmayı düşünüyoruz. Asgari ücret desteği de teklifte yer alacak, bürokratlar üzerinde çalışıyor, diye konuştu. Yeni asgari ücretin belli olmasıyla birlikte milyonların gözü kulağı memur ve emeklilere yapılacak olan zamma çevrildi. Meclise gelmesi beklenen ilk torba yasa ile memurların taban maaş artışı, emeklilerin refah payı ve seyyanen kademeli zam gibi konular yasalaşacak.